Bazı izler zamanla silinmez, bazı isimler sadece hatıra değil, bir yol, bir yön, bir dua olur geride kalanlara. Hazreti İbrahim'in ardından, gökyüzü yine sessiz. Ama onun yürüdüğü yolda yeni bir adım atılıyor, Hazreti İsmail. Bu bölümde bir babanın ardında bıraktığı imanın ve teslimiyetin, bir evladın kalbinde nasıl yeşerdiğine şahit olacağız. Hazreti İsmail'in peygamberliğiyle birlikte artık yeni bir çağ başlıyor. Sessizliğin içinde yankılanan hakikatle. Hazırsanız, bu sarsılmaz inanç yolculuğunda bir adım daha atalım. Çünkü bu sadece tarih değil, halen süren bir davetin başlangıcı. Cabir radıyallahu an şöyle anlatır. Allah Teala, Hazreti İbrahim'i, üç özelliğinden dolayı halil kıldı. Birincisi, konukseverliği ve yemek yedirmesiydi, ikincisi herkese selam vermesiydi, üçüncüsü ise gece ibadetleriydi. Rivayet edilir ki Allah Zülcelal, Hazreti İbrahim'i dost edinince melekler şöyle dediler: Ya Rabbi, İbrahim'in kalbinde nefis, hanımı, çocukları ve malı var. Nasıl halil olabilir? Cenab-ı Hak şöyle cevap verdi: İbrahim'in kalbinde, benim sevgimden başka bir şey yoktur. Allah Teala, Hazreti İbrahim'i 9 şeyle imtihan etti. Güneş, ay, yıldız, sünnet olmak, Nemrut'un ateşi, İsmail'i kurban etmek üzere yatırması ve hicret gibi. İbrahim aleyhisselam, bu sınavların hepsine sabırla tahammül etti. Nitekim Allah Teala şöyle buyurur: ve ahdine vefa gösteren İbrahim. İbrahim aleyhisselam Kudüs'e geldi ve orada uzun süre kaldı. 194 yaşında orada ahirete irtihal etti. Bir gün evinin önünde otururken, ölüm meleği çok güzel bir surette gelip ona selam verdi. İbrahim aleyhisselam selamı alıp, "Sen kimsin? Ben senin gibi güzel birini görmedim" diye sordu. Melek, "Ben ölüm meleğiyim" diye cevap verdi. İbrahim aleyhisselam, "Ölümden kaçanlara şaşarım, halbuki senin böyle güzel bir suretin varmış" dedi. Bunun üzerine ölüm meleği, "Ey Allah'ın peygamberi! Yalnızca Resullere ve Nebilere böyle güzel surette görünürüm" deyince, İbrahim aleyhisselam, "Ey ölüm meleği! Kafirlere göründüğün şekli bana gösterir misin?" diye sordu. Melek şekil değiştirip o korkunç haliyle göründüğünde, İbrahim aleyhisselam, dehşete kapılarak neredeyse bayılacaktı. Hemen ona, "Ey ölüm meleği! Önceki haline dön" dedi. Ölüm meleği de eski güzel suretine döndü. Hak Teâlâ, ölüm meleğine, Hazreti İbrahim'in ruhunu almak için emir verdi. Bunun üzerine, ölüm meleği Hazreti İbrahim'in yanına geldi. İbrahim aleyhisselam ona şöyle dedi: "Ey ölüm meleği, seni çok sevdim. Bugün yanıma yaşlı biri geldi ve ihtiyarlığından dolayı ne kadar güçsüz düştüğünü gördüm. Sen benim canımı al."
Cebrail aleyhisselam, "Ey Rabbim! Sen hiç dostunu öldüren dost gördün mü?" diye sordu. Hak Teâlâ şöyle buyurdu. Ey Cebrail! Hiç dostunu görmek istemeyen bir dost gördün mü? İbrahim aleyhisselam secde etti. Ölüm meleği ruhunu aldı. Hazreti İbrahim, Hakk'a yakınlık şişesinden ülfet şarabını içti. İçer içmez ruhu kanatlanarak en yüksek makamlara yükseldi. Allahu Teala şöyle buyurdu. Ey benim Halilim, ölüm şarabını nasıl buldun? Hazreti İbrahim şöyle cevap verdi. Ya Rabbi, ölüm şarabını Nemrut'un hapsinden ve ateşinden daha şiddetli buldum. Cenab-ı Hak buyurdu. Ey benim Halilim, ölüm meleği senden önce hiç kimsenin ruhunu böyle kabzetmemiştir. Hazreti İsmail'in peygamber olarak gönderilmesiyle ilgili olarak Allahü Teala şöyle buyurmuştur. Resulüm, kitapta İsmail'i de an. Gerçekten o, sözünde sadıktı. Resul ve Nebi idi. Meryem Suresi 54. Ayet. İsmail aleyhisselamın doğru sözlü olması, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, onun neslinden geleceğinin delilidir. Rivayetlere göre İbrahim aleyhisselama bir gece rüyasında oğlunu boğazlaması gerektiği bildirildi. Sabah olunca, bu rüyanın Allah'tan mı yoksa şeytandan mı geldiği konusunda tereddüt yaşadı. Ertesi gece aynı rüyayı görünce bunun ilahi bir emir olduğuna inanarak kabul etti. O sırada İbrahim aleyhisselama yakında yumuşak huylu halim bir oğlun doğacağı müjdelendi. Nihayet, oğlu İsmail dünyaya geldi ve yürüyebilecek yaşa ulaşınca, Hazreti İbrahim şöyle dedi. Rüyamda seni boğazladığımı gördüm. Buna karşılık İsmail aleyhisselam, ey babacığım, sana emredileni yap diye cevap verdi. Bunun üzerine Hazreti İbrahim, evladım, ip ve bıçak al, şu dağa odun kesmeye gidelim dedi. Sonbaharın ortalarıydı ve bir süre yürüdükten sonra, Hazreti İbrahim, İsmail aleyhisselamı koyun gibi yatırarak kesmek üzere hazırlandı. İsmail aleyhisselam şöyle dedi. Ey babacığım, ayaklarımı bağla ki çırpınırken sana dokunmasın. Böylece hem kanım üzerine sıçramaz, hem annem bu kanları görüp üzülmez, hem de sevabım eksilmez. Ayrıca bıçağını iyice keskinleştir ki, ölümüm çabuk olsun. Bir de anneme benden selam söyle ve gömleğimi ona götür ki, bununla teselli bulup fazla üzülmesin. Bunun üzerine, Hazreti İbrahim ağlayarak İsmail'i bağladı. Keskin bıçağı İsmail'in boğazına ne kadar sürttüyse de bıçak bir türlü kesmedi. İsmail aleyhisselam, bıçağın kesmediğini görünce şöyle dedi. Elbette bıçak kesmez. Çünkü sen benim yüzüme bakıp merhamet ediyorsun ve bıçağı kesecek şiddette sürtmüyorsun. Beni yüzüstü yatır ki, görüp merhamet etme. İbrahim aleyhisselam bu kez İsmail'i yüzüstü çevirdi ve ensesine bıçağı ne kadar sürttüyse de yine kesmedi, hatta bıçağın bu sefer yüzü döndü.
Hazreti İbrahim, kesmek için bıçağı İsmail aleyhisselamın boğazına koyduğu sırada, Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Ey meleklerim! Siz, Adem aleyhisselamı yaratırken, onlar yeryüzünde fesat çıkarırlar, biz sana itaat ederiz diyordunuz. Şimdi ise şu baba ile oğula bakın, benim emrime nasıl itaat ediyorlar. Bunun üzerine Yüce Allah şöyle buyurdu. Ey Cebrail! Melekler, o koçu omuzlarında taşıyıp İbrahim aleyhisselama götürsünler. O koç, Hazreti Habil'in kurban ettiği koçtu, cennette beslenmekteydi. Cenab-ı Hak onu İbrahim aleyhisselama gönderdi. Hazreti Cebrail şöyle dedi. Ya Rabbi, bu ne büyük bir ikramdır. Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Ey Cebrail, İzzetim ve celalim hakkı için. O koçu bütün melekler omuzlarında taşısaydı, İsmail aleyhisselamın şu sözünü karşılamazdı. Babacığım, emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulursun. Saffat Suresi 132. Ayet. O sırada şeytan insan suretine girip, Hazreti İsmail'in annesi Hazreti Hacer'in yanına geldi ve şöyle dedi. Ey Hacer, İbrahim'in nereye gittiğini biliyor musun? Hazreti Hacer cevap verdi. Odun kesmeye gittiler. Şeytan dedi ki, Vallahi İsmail'i boğazlamaya gidiyor. Hazreti Hacer, İbrahim aleyhisselam çok merhametli biridir, böyle bir şey yapmaz, sen yalan söylüyorsun dedi. Şeytan ısrarla. Rüyasında Allahü Teala ona İsmail'i boğazlamasını emretti dedi. Hazreti Hacer, Yüce Allah'ın emri olduktan sonra ben de buna itaat ederim diye cevap verdi. Şeytan, Hazreti Hacer'den istediğini alamayınca oradan ayrıldı. Bu defa, Hazreti İsmail'in yanına giderek sordu. Ey çocuk! Baban seni nereye götürüyor biliyor musun? Hazreti İsmail cevap verdi. Odun kesmeye gidiyoruz. Şeytan, hayır! Vallahi seni boğazlamaya götürüyor dedi. Hazreti İsmail, niçin böyle yapıyor, diye sordu. Şeytan, Allahu Teala rüyasında seni kurban etmesini emretti dedi. Hazreti İsmail şöyle dedi. Allahu Zülcelal'in emri olduktan sonra ben de buna itaat eder, teslim olurum. Şeytan Hazreti İsmail'den de istediğini alamayınca bu sefer İbrahim aleyhisselamın yanına giderek sordu. Ey İbrahim, nereye gidiyorsun? Hazreti İbrahim cevap verdi. Odun kesmeye gidiyorum. Şeytan, vallahi ben şeytanı gördüm. Gelip senin rüyana giren, oğlunu boğazlamanı emreden şeytandır dedi. Hazreti İbrahim aleyhisselam şöyle dedi. Ey Allah'ın düşmanı! Hiç şüphesiz ben, Hak Teâlâ'nın emrini yerine getireceğim.
İbn Abbas radıyallahu anh şöyle der: İbrahim aleyhisselam, şeytanı yanından kovduktan sonra, Cemretül Akabe'ye geldi ve orada şeytanı gördü. Burada şeytana 7 taş attı, şeytan kayboldu. Daha sonra, Hazreti Cebrail ve melekler bir koç getirdi. Hazreti Cebrail, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek tekbir getirdi. İsmail aleyhisselam ise, La ilahe illallahu vallahu ekber dedi. Bunun üzerine İbrahim aleyhisselam da, Allahu Ekber, velillahil hamd dedi. İşte o günden itibaren, kurban kesilirken, böyle tekbir getirmek sünnet olmuştur. Sonra Allahü Teala şöyle buyurdu. Ey İsmail! Beni kırık gönüllerde ara. İsmail aleyhisselam sordu. Ya Rabbi, bu kimlerin gönlüdür? Hak Teala cevaben dedi ki, gerçek dervişlerin, yoksulların gönlüdür. İsmail aleyhisselam, 130 yıl yaşadıktan sonra vefat etti. Allah ona rahmet eylesin, şefaatlerine nail eylesin. İshak aleyhisselamın peygamber olarak gönderilmesi. Allah Teala şöyle buyurur. Andolsun ki elçilerimiz, melekler, İbrahim'e müjde getirdiler. Hud suresi 69. ayet. Yani Yüce Allah'ın melekleri, Hazreti İbrahim'e oğlu İshak aleyhisselamın doğacağını müjdelediler. Rivayetlere göre Cenab-ı Hak, Hazreti Cebrail'i, 11 melekle birlikte, Lut aleyhisselamın kavmini helak etmek için görevlendirdi. Bu melekler, yakışıklı ve nur yüzlü gençler kılığında, Hazreti İbrahim'e geldiler, selam verdiler. Hazreti İbrahim, selamı aldıktan sonra, hemen misafirleri için bir sofra hazırladı. Ancak onların yemeğe el uzatmamaları üzerine, içten içe onların kötü niyetli olabileceğinden endişelendi. Oysa bu melekler, hem Lut kavmini helak etmek, hem de Hazreti İbrahim'e müjde getirmek için gönderilmişlerdi. Süddi rahmetullahi aleyh, şöyle nakleder. Meleklerin yemek yememesi üzerine, Hazreti İbrahim onlara bunun sebebini sordu. Onlar da şöyle cevap verdiler, biz, ücretini ödemediğimiz bir yemeği yemeyen bir topluluğuz. Bunun üzerine Hazreti İbrahim şöyle dedi, benim yemeğimin de bir ücreti vardır. Melekler, nedir o ücret? Hazreti İbrahim, bu yemeğe başlarken, Bismillah bitirince elhamdülillah demeniz dedi. Hazreti Cebrail ve Mikail aleyhisselam gülümsediler ve şöyle dediler, Hak Teâlâ'nın seni, Halil, seçmesinin hikmeti işte bu. Ardından Hazreti İbrahim'in hanımı, Sare'ye döndüler ve şöyle dediler. Hak Teâlâ seni İshak ile müjdeliyor ve İshak'tan sonra Yakub'u verdiğini bildiriyor. Sare Hatun, hayretle tebessüm etti ve şöyle dedi. Ben yaşlı bir kadınım, İbrahim de ihtiyarlamış. Bizden çocuk nasıl doğar?
O sırada Hazreti İbrahim'in yaşı, rivayete göre 98'di, başka bir görüşe göre ise 120 idi. Müfessirler şöyle rivayet etmişlerdir. Peygamber Efendimiz, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hariç, diğer tüm peygamberler, İshak aleyhisselamın neslinden gelmiştir. Peygamberimiz ise, Hazreti İsmail'in soyundandır. Hazreti İshak, 160 yaşında vefat etmiştir. Şimdi anlatımımızın seyri yeni bir isimle, yeni bir yolculukla derinleşiyor. Hazreti İbrahim'in soyundan gelen bir diğer büyük peygamberin Hazreti Yakub'un hayatına uzanıyoruz. Onunla birlikte sadece bir peygamberin değil, kalbi parçalayan ayrılıkların, kardeşlik sınavlarının ve sabırla yazılmış bir kaderin kapıları aralanıyor. Ve bu hayatın en çarpıcı bölümünde bir isim yükseliyor. Hazreti Yusuf, bir babanın duası, bir çocuğun rüyası ve kaderin ince dokunuşları. Hep birlikte, ilahi hikmetin en derin izlerinden birini takip etmeye devam ediyoruz. Rivayet olunduğuna göre, Hak Teâlâ, Hazreti Yakub'u Kenan halkına peygamber olarak gönderdi. Bu zatın daha sonra 12 oğlu dünyaya geldi. Bu oğullardan biri de Hazreti Yusuf idi. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Bir zamanlar Yusuf, babasına Yakub'a demişti ki, babacığım, ben rüyamda 11 yıldızla güneşi ve ayı gördüm. Onları bana secde ederlerken gördüm. Yusuf Suresi 4. Ayet. Bir gün İblis, yaşlı bir adam kılığına girerek, Hazreti Yusuf'un kardeşlerinin yanına geldi. Onlara şöyle dedi. Yusuf sizden, kendisine ibadet etmenizi yahut köle olmanızı istiyor. Kardeşleri bu söz üzerine, bundan kurtuluşun bir yolu var mıdır diye sordular. Şeytan, onu öldürmekten başka çıkar yol yoktur dedi. Kardeşleri, bu durumda, Hak Teâlâ'ya karşı isyan etmiş oluruz dediler. Şeytan ise, öldürürsünüz, sonra tövbe edersiniz diyerek onları kandırmaya çalıştı. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri, aralarında anlaşarak babalarına, Hazreti Yusuf'u, kıra götürmek istediklerini söylediler. Babaları Yakup Aleyhisselam ise, buna razı olmadı ve şöyle dedi. Korkarım ki oyun ve eğlenceye dalarsınız da, onu bir kenarda bırakırsınız, sonra da bir kurt gelip onu parçalar. Kardeşleri ise, biz sayıca fazlayız, nasıl olur da bir kurt onu bizden alır, bu mümkün değildir diye cevap verdiler. Yakup Aleyhisselam'ın, kurt yer demesinin sebebi, daha önce gördüğü bir rüyaydı. Rüyasında Hazreti Yusuf, bir tepenin üzerinde duruyordu. Ona 10 tane kurt saldırıyordu fakat bir kurt gelip onu kurtarıyordu. Ardından yer yarılıyor, Hazreti Yusuf içine giriyor, sonra tekrar çıkıyordu.
İşte bu yüzden Yakub aleyhisselam, ben Yusuf'un sizinle gitmesine izin veremem demişti. Buna rağmen kardeşleri Hazreti Yusuf'a gelip, babamızdan izin al, birlikte gezmeye gidelim dediler. Yakub aleyhisselam, izin istemesine dayanamayıp ona izin verdi. Şehir dışında 3 fersah uzaklıkta bir kuyu vardı. Oraya varınca, daha önce planladıkları gibi Hazreti Yusuf'u orada öldürmek istediler. Ancak kardeşlerden biri, siz onu koruyacağınıza, babamıza söz verdiniz, onu öldürmeyin dedi. Bunun üzerine, Hazreti Yusuf'u bağlayıp kuyuya attılar. Sonra gelip kanlı gömleğini alarak, kurt yedi diyerek, babaları Hazreti Yakub'a gösterdiler. Yakub aleyhisselam, o gömleği görünce o kadar çok ağladı ki, dağlar ve taşlar bile onunla birlikte ağladı. Nakledildiğine göre, kardeşleri, Hazreti Yusuf'un üzerindeki gömleğini çıkarınca, o çok üzülüp ağlamıştı. O anda, Cebrail aleyhisselam cennetten özel bir gömlek getirdi ve Hazreti Yusuf'a giydirdi. Bu gömlek Nemrut tarafından ateşe atıldığında, Hazreti İbrahim'e cennetten gönderilen, cennet ipeğinden yapılmış kutsal bir giysiydi. Bir başka rivayete göre, o kuyunun yakınından bir kervan geçiyordu. Kervanın içindekilerden biri su almak için kuyuya kova indirdiğinde, Yusuf aleyhisselam kovaya tutunarak kuyudan çıktı. O kişi, Hazreti Yusuf'u kervana getirip arkadaşlarına yaşananları anlattı. Sonra kardeşleri kervanın yanına gelerek, bu bizim kölemizdi, bizden kaçtı, diyerek, Hazreti Yusuf'u kervan başkanına az bir ücret karşılığında sattılar. Bu kişi, Mısır Sultanı'nın hazinedarıydı. O zamanlar, Mısır'ın hükümdarı Reyyan idi ve onun Kıtfir adında bir veziri bulunuyordu. Kıtfir, Hazreti Yusuf'u onun ağırlığına denk gelen misk, altın ve ipek karşılığında satın aldı ve sarayına getirdi. Hazreti Yusuf'a pahalı kumaşlardan, ipekten güzel giysiler giydirdi. Kıtfir'in eşi Züleyha ise Hazreti Yusuf'a büyük bir aşk besledi. İbn Abbas radıyallahu an şöyle demiştir. Hazreti Yusuf 40 yaşına ulaştığında, Allah Teala ona peygamberlik lütfetti. Böylece hem maddi hem de manevi güzelliği zirveye erişti. Bir gün, Züleyha, Hazreti Yusuf'un yanına geldi ve aralarında bir konuşma geçti. Züleyha'nın, Yusuf aleyhisselamın gönlünü kazanmak için soyunup altın bir leğendeki suya girdiği rivayet edilir. Züleyha, Hazreti Yusuf'a delicesine aşıktı. Israrı o kadar yoğundu ki, sonunda Yusuf aleyhisselam ile birlikte yatağa girdiler. Bazı rivayetlere göre o anda duvar yarıldı ve Hazreti Yakup yarılan yerden çıkarak şöyle dedi. Ey Yusuf! Allah seni peygamberler defterine yazdı, sakın cahillerin yaptığı yanlışları yapma.
Bunun üzerine Hazreti Yusuf hemen döşekten kalkıp uzaklaştı. Başka bir rivayette ise, Allah Teala Cebrail'e şöyle buyurdu. Git benim kulum Yakuboğlu Yusuf'a söyle, cahillerin yaptığına bulaşmasın. Çünkü onun adı peygamberler defterine yazılmıştır. Bunun üzerine Hazreti Yusuf kapıya doğru kaçtı. Züleyha arkasından koşup onu tutmaya çalıştı ve gömleğini yakaladı. Bu sırada Hazreti Yusuf'un gömleği yırtıldı. Yusuf aleyhisselam, Züleyha'nın arzularını reddedip kaçarken, Züleyha'nın kocası içeri girdi. Züleyha hemen onun yanına giderek, Yusuf bana böyle yaptı, diye şikayet etti. Bunu işiten Hazreti Yusuf çok üzüldü. O sırada beşikte bir bebek vardı. Cenab-ı Hak onun ağzından şöyle konuşturdu. Eğer Yusuf'un gömleği önden yırtıldıysa, Züleyha'nın sözü doğrudur. Bakıldığında Hazreti Yusuf'un gömleği arkadan yırtılmıştı. Kocası bunu görünce, bu Züleyha'dandır ey Yusuf, affet dedi. Bugün, bu yolculuğun henüz ilk adımlarına tanıklık ettik. Kardeşlerinin elleriyle bir kuyuya bırakılan bir çocuğun, kaderin ince hesaplarıyla nasıl ilahi bir planın merkezine yerleştirildiğini gördük. Ama henüz her şey yeni başlıyor. Hazreti Yusuf'un kalbindeki yara sarılacak mı, ayrılıklar vuslata dönüşecek mi? Ve Rabbinin vaadi, sabrın ardından nasıl bir tecelliyle zuhur edecek? Bu eşsiz kıssanın devamında insanlığın en derin duygularına şahitlik edeceğiz. Bir sonraki bölümde Hazreti Yusuf'un hayatının seyrini birlikte takip etmeye devam edeceğiz inşallah. Videomuzu beğenmeyi, yorum ve dualarınızla katkıda bulunmayı ve bu ilahi hikmet yolculuğuna başkalarını da davet etmek için paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.